Evet arkadaşlar, o gün geldi ve çattı. Hemen şuradan kameramızı da ayarlayalım. İşte o büyük gün. Gio'nun artık fulle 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 sene ne zaman fullleyeceksin? Fulle. Hadi artık fulle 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 diye yalvarışlarının, çırpınışlarının ardından Gio sanki burada değilmişcesine. Ee, hoş geldin bu arada Gio.
Buradayım abi. Hoş bulduk, merhaba arkadaşlar.
Gio'nun hesabını fullleyeceğiz arkadaşlar. Hesabını dediğim buz diyarını fullleyeceğiz. Bir sürprizle. Aslında çok da sürpriz değildi. üç defa weekend maçına girdim ve dedim ki beş kill alamazsam üç defa hesabını fullleyeceğim dedim ve fullleyeceğim. Bir yandan U C kodlarının gelmesini bekliyor iken bir yandan da halka seslenişimizi yapalım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Gio'nun Buz Diyarı M dört yüz on altısını laboratuvar tarafına girdiğimizde sadece Buz Diyarı var iken iki yüz altmış sekiz tane boyası var ve Buz Diyarı ikinci seviye bir tane de malzemesi var. Buradan Buz Diyarı'nı yağma sandığına kadar, en olmadı vurma efektine kadar yükselteceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi gayet güzel, gayet keyifli bir kutu açılım olması temennim ile. Çünkü yirmi dört bin üç yüz U C'yi yirmi dört bin üç yüz U C'yi yükleyeceğim.
Amin inşallah.
Ne kadar çıkarsa fullleyeceğiz bu arada. Chat, sizce hangisi mantıklı? M iki yüz kırk dokuzdan mı almak mantıklı yoksa S K S'den mi almak mantıklı? Bana şu an M iki yüz kırk dokuz bir tık böyle ağır basıyor ama bak S K S zor veriyor
En azından set de var.
Ananı avradım.
diyorlardı bak. Bu videoyu biz ayın otuzunda çekiyoruz arkadaşlar bu arada. Bu video paylaşıldığında bir yıl eskimiş olacak. <laughs>
Bir yıllık stok videosu. <laughs>
Ağzına.
Senin tipini s**eyim ben.
Kodları bekliyoruz arkadaşlar. Kodlar gelince devam edeceğiz.
İki tane kla...
Five minutes.
Buradan bir buz diyarı versene kendimize gelsek ya. Ne zamanların beri kupon açmıyorsa anasını satayım, bayağı bir kupon biriktirmiş. Geç.
Kanka ben para harcamıyorum ya U C.
Ver lan bir buz diye. Oo, bu yokmuş sende bak.
Oo iyi.
Bak bu sende yok. otuz U C'ye döndüm. Bir otuz U C daha.
O üç yüz U C'yi de harcayıp çıkacağız.
<laughs> U C U C yüklemeyeceğiz kanka.
<laughs> Oğlum bizi kışkırtma değil mi arkadaşlar?
U C'lerini harcıyoruz ve çıkıp gidiyoruz anasını satayım. Büyük kutu açılımı. Aa, altmış U C istiyor tüh. Aha kodlar geldi.
Git diğer taraflardan.
Bak ilk onlumdan M iki yüz kırk dokuzu buradan alıyorum. İzle.
Oğlum.
on on geldi, iyi geldi bu arada ha.
Allah belanı.
Bence iyi bir şey, para olarak iyi geldi. yirmi altı geldi bir anda çat diye.
Kanka para istemiyorum ben.
Oy.
Bunu oğlum.
Tamam, setleri aldık. Çok güzel.
yedi olana kadar devam mı?
yedi olana kadar değil de yirmi dört bin üç yüz U C'ye nereye kadar devam edersek. Ay sıçayım ya. Zor zor zor. Zor. Bu sefer verdi bu arada, hissettim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oğlum diğeri daha mı kolaydı? Biz mi yanlış yerdeyiz ya? Aa.
Bir tane onlu S K S vurdum bence.
Bir tane onlu S K S'ye vursam gelir la bu arada. Geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Geldi bu. S K S'yi aldım bu arada. Bir tane de malzeme aldın. Bak aldın.
Ha.
Uy.
Bak aldın. Bak S K S hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi de bir tane daha S K S gelecek. O da malzemeye dönüşecek. Malzeme.
Güzel.
Oo. Tam S K S devam et.
S K S gelecek şimdi. Gelmedi.
Oy.
İyi verdi ha. Geç.
Mesela.
Dur şunu yüz yapacağım, aşağıdaki kutuyu doldurana kadar açacağım burada bu arada. Boya iki yüz elliye yakın var kanka.
iki yüz altmış tane falan.
S K S'den M iki yüz kırk dokuz bir tane daha çıkarsa üç tane malzeme veriyor.
Yeter ya bir silah falan.
Bir de oradan yüz elli paraya bir tane daha malzeme falan alabiliyoruz. O taraf daha mantıklı geliyor bana o yüzden. Ulan ne parçacıkmış anasını satayım ya.
Bana doğru ama.
<laughs> Verdi gene zort. Ver bir tane daha. Zort. Ver.
S K S'yi ver bırakmayacağım.
Çok güzel.
Helal
Ha,
Tamam buradan aldı.
ki.
Ve buradan M iki yüz kırk dokuzu da aldım direkt.
görüşürüz aldık ondan.
Bak geldi. Lan. Allah seni.
Ay senin paraşütünü.
Harbiden ha. Ama gel artık ya.
La versene.
Harbiden ha. Vallahi sıçacağım ha. Geçli daha iyi veriyor diyorlar.
Kanka bu vermeyecek ama.
Geçli daha iyi veriyor diyorlar.
Hiç sanmıyorum.
Oy.
Ne bakıyorsun oğlum, hesap boş zaten, ne o mu olacak?
Gel.
<laughs>
Kanka gelmiyor. Aa. Bura vermeyecek gibi. Dur diğer tarafa döneceğim. Şu hesabını beşe kadar yükseltiriz diyorduk da. Galiba biraz yalan oldun ya.
Yükselt Bana ne ya?
Tarih olmuş olabilir misin? Ne bana ne kardeşim Allah.
Yo yo.
Herkese yirmi dört bin üç yüz U C kardeş.
Kastık kastık.
Takipçilere de yirmi dört bin üç yüz, size de yirmi dört bin üç yüz yani. Öyle oluyor mu?
Bize de bize de mi yükleyecekler şimdi?
Bak bak aradan kendini nasıl çıkarmaya, sıyırmaya çalışıyor aradan kendini. Ben buradan ne olacağını anladım arkadaşlar. Klasik sandıkları birleştiriyorum, onlu açıyorum, oradan buz diyarı veriyor ve şey yapıyoruz. üç tane de malzemeyi de oradan alıyoruz. Aynen orada.
Geçtim geçtim.
Aynen orada. Bak. Bak iyi izleyin. Ben ben taktiği anladım bu arada. Bak ben taktiği anladım. Buradan buz diyarı veriyor, üç tane malzemeye dönüşüyor. Look at this. Ee?
Hay senin speedine. Allah belanı
Geçmiş olsun.
Topi top.
versin senin P U B G.
Geçmiş olsun.
Topi top güzel.
Geçmiş olsun. Artık hiçbir şey vermiyor anasını satayım. Gel. Oo. Evet Gio, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ver oğlum. Kanka bir duş alıp gelsene ya.
Benimle bile alakası yok.
Bence kesin seninle bir alakası yok.
Tamam bir tane daha buradan.
İyi ben alayım.
E, en azından buradan aldık.
Gönülsüzüz, anladın mı?
Buradan veriyorum.
Ya gönülsüz
Adamı ısrar ediyorsun.
Hayır kardeşim, gönülsüzlükle hiçbir alakası yok bu arada ya.
pezevenk ya. Tamam şey yap. Ee, bu sol altı üç yüz yap kanka.
Heh. Tamam yapıyorum.
Ondan sonra yallah Oy
Verdi. Çok güzel.
Oo güzel.
işte bu.
Oy bir tane de malzeme verdi.
Oy ne?
Tamam. Tamam. Ver bir tane daha.
Birazcık bokunu çıkaracağız galiba. Dur.
Tamam. Evet.
Ver, bir tane daha verdin. Bak bu onlu da verdin. Sonda verdi. Ah be abi. Ah be abi.
Ama da verdin.
Verdi.
Verdin artık. Artık verdin.
Verdi. Kesin verdi. Kesin verdi.
Lan o seti al sen.
Kesin verdi.
Aa, kıyafet çıktı. O kıyafet çok güzel.
O vardı. Vardı.
Lan oğlum
Var mı?
Ah be
Boynuzlu o.
herkes var mı?
Aynen tam Gio gibi.
ya. Oğlum ver ver. M iki yüz kırk dokuz ver bir tane daha. üç tane olsun. Haydi la. Hadi la.
Hadi la. Hadi la.
Tek. Bak geçti vuruyorum.
Al.
Geçti vurdum geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, basamadım pardon. Büyü bozuldu bir dakika. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kahretsin. Ver artık. Allah'ın belası ver artık.
Oğlum mal mısın sen?
Bizde beş tane var.
beş oldu zaten. Da alacaksın sekiz.
Sol alt taraftan baktığımızda da şu anda üç tane daha alabiliyoruz falan filan.
Üç tane de oradan alıyor.
üç.
üç tane alırsın.
Geç. Ver artık be. Ver artık be.
Hadi be, bir defa daha ver ya şunu.
Bu sefer verip vermediğini de anlayamıyoruz ya. Ve gelmiyor. iki yüz elli yapınca yetmişte buradan alıyoruz. Hadi be abi. Hadi be abi.
Hadi be abi. Hadi be P U B G.
Hadi be abi.
Ora al.
Sonda verdi. Allah kahretsin. Aklımda bir şey var. Bir tane bir tane açacağım. iki yüz elli de tam alacağım. Ondan sonracıma onlu vurmaya devam edeceğim. iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli de net verdi. Şu anda bir tane daha verdi. Ah be, orada durmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle ya. Tam beş yüz var bu arada, tam.
Tam beş yüz. Al buradan materyalleri de.
Dur dur, buradan bir M iki yüz kırk dokuzu bir tane daha alalım. Alalım.
Hadi oğlum.
Ver. Ses baga bile girdi, anasını satayım ya. Onlu vuruyorum.
Vur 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 vur.
Tık.
Bütün gü- gücümü yolladım. Bak iyi izle M iki.
M iki, M iki geldi. Hop. Hop. Gel artık be, gözünün yağını yiyeyim ya.
Vallahi senin Allah bin belanı versin.
Hop. Oy.
Oy lan.
İşte bu.
Güzel. Ben buradan sezdim.
Güzel oldu lan.
Ben buradan sezdim. Bir tane daha M iki yüz kırk dokuz aldım. Tak. Ay ora. beş yüz seksen.
Bir tane daha ver ya. Bir tane M iki ver ya.
Evet, son M ikini ver. Vallahi açmayacağız. Gerçekten M iki yüz kırk dokuza boydan gireyim ya.
Ver.
Gerçekten boydan gireyim ya.
Harbiden ya.
Bundan sonra iki tane daha açabiliyoruz onlu.
Ah be abi. Zor. Şey, şey Alihan'ki efektleri artık ben ekliyorum.
<laughs> Aliyan artık edit yapmıyor kardeşim. Orada Gio hallediyor. Ne olur gel ya. Ne olur gel ya.
Hadi be. Hadi oğlum.
Son.
Hay seni yapacağım.
E.
Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği.
Dur dur, ben bir tık daha bakiye yükleyeceğim. Dur bekle.
Five minutes.
Attım abi bakiye. sekiz bin yüz elli oldu. Vuruyorum abi. Animasyon geç.
Ay ananı.
Animasyon kapat. Hadi be abi.
Allah Allah.
Bir problemimiz var. Bir sıkıntımız var M iki yüz kırk dokuzda.
P U B G. Benim yedi seviye buz diyarım olmasın mı P U B G? He?
P U B G iki nokta üst üste olmasın.
Bana vermeyecek misin?
Geç. Gel artık Allah'ın belası gel. Ya tamam.
Batarya.
Yine iyi, yine iyi, tamam.
Tamam. Şimdi M ikiyi veriyorsun, bu iş bitiyor. Verdin o M ikiyi. Allah'ın belası.
Oha! Nasıl satayım, boşuna mı yükledik ya? Vasatın üstü, harbiden vasatın üstü ya.
Vasatın üstü.
üç tane tek, bir tane on demişler. üç tane tek. bir iki üç bir tane on. Allah için ya.
Abi ne orakmış ya.
Allah için ya. Ya sen var ya, sen hayatımda tanıdığım en yalancı, en dolandırıcı.
Şu Allah kahretsin. Çarksın onu.
Oğlum sekiz bin yüz U C, yani bin üç yüz liraya bir tane malzeme aldık bu arada, biliyor musun? Aa. En azından bir onlu da olsa açalım be arkadaşlar ya. İki tane arka arkaya onlu açalım ve şundan M iki yüz kırk dokuzu alalım, bitsin gitsin arkadaşlar. Haydi lan be, haydi lan be.
Senin
Diye bağırır çiftliğinde Serdar Baba. Geldi kardeşim, vuruyorum. İki onlu.
Vur yesin.
Hadi. Vereyim iki yüz kırk dokuzu. Abi bak o kadar yükledik. Allah için ya.
Ver be, ver be.
Allah seni kahretsin. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. yedi yüz yirmi
altı yüz altmış. İki tane daha açarsın tekli.
altı yüz altmış tık. Vuruyorum bir tane daha, altı yüz kırk oluyor değil mi? Tamam. Bir şey beş yüz kırk. Vuruyorum kanka. Son U C sıfıra düşüyor bu arada. Nasıl yüklediysek U C'yi.
Hadi.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun M iki yüz kırk dokuzumuz. Ya git. Ya az.
Ya hay senin.
Oy
Gerçekten Allah belanı versin bu arada ya.
Aşağıda üç yüz tane klasik var.
Oha. Tamam.
otuz yedi tane sandık var.
Tamam. Buradan bak, buradan Buz Diyarı M dört yüz on altıyı alıyoruz.
Yok mu buradan bir buz M dört? U C seçeneğini sunmadı bile farkındaysan.
Sonra üç tane oluyor. Evet evet sunma kanka yani. üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi.
Kapat. Vuruyorum onlu geldi. Vuruyorum onlu geldi. Gel artık.
Geldin oğlum.
Bir şey dönseydi bari anası. Speed'e bile razıyım ha. <laughs> Geldi geldi. Buz diyarı geldi. Bu da varmış. Wow.
Oo, hesap dolu.
Wow. Geç.
<laughs>
<laughs>
Lan destansı ver lan. Allah
Oy.
Oy.
belanı versin sen.
Geldi zannettim lan.
Harbiden bir buz diyarı gördüm gibi oldu. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta.
N T N T.
yüz yedi tane motoru varmış. Vergi al lan.
Al lan al vergi. Abi benim karakterimin niye götü dönük hep ya?
Oo. Benim de götüm dönük kardeşim.
Ha tamam.
Bu ne lan? Os- son Osmanlı kılıcı gönderdim kendime. Atölye, laboratuvar. Sendeki M iki yüz kırk dokuz. Bir seviye atlattık mı? Atlattık. Seviye üç oldu mu? Oldu. Ölüm duyurusu. Sonunda Gio ateş ettiğinde, sonunda Gio ateş ettiğinde arkadaşlar ölüm duyurusu kendini sol tarafta gösterecek ve en önemlisi vurma efektini de aldık.
Oh be sonunda ya.
Nihai suret yapamadık arkadaşlar ama gelişmiş surette kaldı. Nihai suretimiz olmadı. M iki yüz kırk dokuz çıkmadı. Ağzına sıçtığımın M iki yüz kırk dokuzu. Gerçekten bunun yerine S K S açsaydık daha fazla olurdu. Gerçekten daha fazla olurdu bu arada.
Kanka.
Yapacak bir şey yok.
Oo iyi duruyor, iyi iyi iyi.
Gayet iyiydi bence. İyi bir kutu açılımıydı. Ne zamandan beri Gio diyordu ki fullleyeceğiz mi? Oo fullledik, yaptık, ettik, soktuk, çıkardık, yaptık, ettik bilmem ne diyordu. En sonunda yaptık arkadaşlar. Gio'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Bilal kardeşim artık seneye başının etini yerim.
Eyvallah kardeşim, ben de çok teşekkür ediyorum. Daha fazla başımın etini yemediğin için, yemeyeceğin için teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.